Durum neyi gösteriyor?
Ee, durum dokunulacağını gösteriyor. Bunu umuyoruz. Bu e, basit bir istek talep değil. Bunun iki e, düzlemde çok büyük karşılığı var. Birincisi siyasi karşılığı var. E, hem AK Parti hem Milliyetçi Hareket Partisi tamamen bu konuda e, dokunulmazlıkların kaldırılmasından yana tavır aldıklarını beyan ettiler. Bunun kaldırılması gerektiğini söylediler. E, bu kuvvetli bir siyasi e, boyutu meselenin. Cumhuriyet Halk Partisi yani kaldırmayalım diyemediği için, birazcık işte seçmen tepkisinden korktuğu için yani yani işte kaldıralım ama kaldırmayalım.
O tepkinin sebebi de T D P ile aynı politikaya gitme.
Bir yandan işte e, siyaset kulislerinde e, bu tür şeyler, dedikodular dolaşıyor. E, Sayın Kılıçdaroğlu'nun el altından yani ser, milletvekillerine serbestsiniz, istediğiniz yönde oy kullanın ama ne olur bunu basının önünde, kameralar önünde dile e, getirmeyin diye haberler uçurdu, uçurduğu artık herkesin malumu, bu işlerle ilgilenen herkesin kulağına gelmiş durumda.
Hı hı. Evet.
C H P'nin böyle bir pozisyonu olsa da siyasi olarak baktığınızda yani e, Türkiye'nin o yine yerli ve milli diyebileceğimiz ana akım siyasetinin e, iki aktörü bu konuda e, çok net siyasi pozisyon almış durumdalar. Bunun toplumsal karşılığına e, baktığımızda e, bu siyasi birlikteliği aşan bir toplumsal karşılığın, onun bile üstünde bir toplumsal karşılığın olduğunu görüyoruz. Yani C H P seçmeninin büyük bir kısmında dokunulmazlıkların e, kaldırılmasını istiyor. Dolayısıyla hem e, siyasi desteğin hem toplumsal desteğin olduğu, mecliste yeterli çoğunluğun olduğu, işte dün bütün engellemelere, e, H D P'lilerin bütün terörize etme çabalarına rağmen komisyondan geçtiği, genel kurula gelmesine sayılı günlerin kaldığı bir ortamda artık dokunulmazlık meselesinin buradan dönüşü olmaz. Çok zor olur. Olursa da bu çok büyük bir e, bedel ortaya çıkartır. E, tabii ki bu o zaman konuşulur. Bugün konuşmak birazcık e, olmamış bir şey üzerine konuşmaktır. Onun için e, abes bir şey olur ama şunu da söylemek lazım. O zaman oturulur, bakılır. Bunun bu desteğe rağmen meclisten geçmemesinde kimin, kimlerin, şahıs, kurum, organizasyon vesaire e, payı varsa bu bedeli e, toplum, seçmen onların üzerine yükler ve demokratik kanallardan bu bedeli onlara ödetir. Yani bu anlamda geri dönülemez bir noktadayız. Ee, öyle gözüküyor ki yakın bir zaman sonra H D P'li milletvekillerinin dokunulmazlıkları e, kaldırılacak ve onlar artık hakim karşısına çıkacak. Burada kilit nokta bence şu, e, artık H D P'yi e, yavaş yavaş siyaset bağlamında konuşmayı bırakmamız lazım.
E, ben öyle olduğunu düşünüyorum. Artık H D P'yi terör bağlamında tamamen, hani biz hep e, terörle ilişkisini gündeme getiriyoruz işte hani, ama her şeye rağmen H D P halktan oy almış meşru bir siyasi e, partidir. Bir toplumsal tabanı artsa da azalsa da son günlerde çok ciddi anlamda destek kaybettiğini biliyoruz. Bunların hepsini söylüyoruz ama yine de H D P'yi siyaset bağlamında konuşuyoruz. Belki artık H D P'yi terör bağlamında e, konuşmamız lazım. Çünkü yani e, mecliste yaptıkları, komisyonda yaptıkları bizatihi e, kendisi bir terör. Yani hani bir terör eylemine destek çıkmak için, bir terör örgütüne destek çıkmak için yaptıkları bir şey olmanın ötesinde bu görüntülerin kendisi terör. Yani masanın üzerine çıkıp etrafa şey yapan, saldıran e, vekillerden bahsediyoruz.
Tabii, tabii.
Ondan sonra e, e, terör örgütünün elebaşı için slogan atan vekillerden e, bahsediyoruz. Bir terörist marşını e, meclis koridorlarında okuyan vekillerden bahsediyoruz.
Hı hı.
E, bunların hepsine baktığımızda artık yani dediğim gibi H D P'yi siyaset bağlamında değil terör bağlamında konuşmamız gerekecek. Yani e, birebir bir şeye doğru, e, terörist organizasyon olmaya doğru gidiyor. Bakın Sayın Cumhurbaşkanı, Sayın Başbakan, e, Türkiye siyasetinin diğer önemli figürleri hep şunu ifade ediyorlar. Hani Türkiye e, parti kapatmanın geride kaldığı bir ülke. Şahıslar cezalandırılsın, e, parti kapatılmasın. Ama Avrupa Birliği örneklerine de e, baktığımızda terörle bu kadar ilişkili olan partilerin de kapatıldığını görüyoruz.
Hı hı.
Yani bu yıllar yıllar önce falan değil, çok yakın zamanda bunun örnekleri var İspanya'da.
Hı hı. Hı hı.
E, dolayısıyla belki yakında bu bağlamda konuşulmaya başlayacak olan e, bir organizasyon H D P. Yani bir P K K'nın e, tezlerini savunan bir siyasi parti değil, tam da P K K'nın bir parçası olan bir örgüt. Yani o alfabedeki bir sürü harfle kurdukları birçok örgütten birisi olarak konuşmamız gerekecek.
Hı hı. Hı hı.
Siyaset bağlamında değil, terör bağlamında.
Şimdi